Gazetetürk olarak Belçika'dan geldik. Ee, ikinci vatanımız Belçika. Ee, ana vatanımız Emirdağ diyelim tabii Türkiye'nin yanında ama Eskişehir'in de önemi var. Eskişehir'de yine bir Emirdağlı hemşerimizle beraberiz. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Evet. Ee, ben Doktor Mustafa Emeksiz, Sakarya Hastanesi'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Emirdağlıyım. bin dokuz yüz altmış doğumluyum. Evliyim. Dört tane çocuğum var. Ee, ilk ve orta öğrenimi e, Emirdağ'da okudum. Daha sonra Atatürk Lisesi'ni, arkadan da Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde başlayıp Anadolu Üniversitesi Tıp Fakültesi'ni bitirdim. Şu anda hastanemizde beş yüz çalışanımız var. İşte diyaliz merkezimiz, kardiyolojimiz, kalp damar cerrahımız, beyin cerrahımız, ortopedi bölümümüz, omurga cerrahimiz, şeker hastalıkları, guatr hastalıkları ilgilenen endokrin bölümümüz, plastik cerrahımız, kulak burun boğaz, göz bölümümüzle hakikaten bölgede referans hastaneyiz. Öne çıkan bölümlerimiz, plastik cerrahide saç ekimi yapabiliyoruz. Her türlü estetik ameliyatı yapabiliyoruz. Beyin cerrahı bölümümüz çok iyi. Civar illerden, hatta İzmit'ten, Bolu'dan, Düzce'den bile hastalar geliyor. Hem skolyoz, hem bel fıtıklarında, hem beyin tümörü, hem beyin anevrizmalarında yani çok güzel fakülte ayarında ameliyatlar yapıyoruz. Hatta oradan daha iyiyiz.
E, cildiye bölümümüz çok iyi. Güzellik merkezimizde bütün cihazlar son model. Göz bölümümüzde Excimer Laser gözlük atma ameliyatı yapıyoruz. Dünyanın en iyi cihazı, son model ve çok başarılı doktorlarla çalışıyoruz. Katarak ameliyatlarında İstanbul'da altı bin yedi bin liraya yapılan ameliyatı biz burada bin lira, iki bin liraya yapıyoruz. O kadar da ekonomiyiz. Ee, yine kulak burun boğaz bölümümüz çok iyi. Burun estetiğini, burun ameliyatlarını başarıyla yapabiliyor. Mide bağırsak hastalıklarında endoskopi, kolonoskopi e, cihazlarımız en son model. E, kadın doğumda altı tane doktorumuz var. Eskişehir'de kadın doğumda en güçlü e, yeriz. Kalp doktorumuz Antep Konukoğlu Hastanesi'ne bile e, ayda bir gidiyor. Kırgızistan'a, Kosova'ya üç ayda bir gidiyor. Kalp damar cerrahımız hemşerimiz. Kendisi kalp ameliyatlarını, bypass'ı çalışan kalpte yaptığı için iki ve beş kat ölüm ve e, felç riski azalıyor. Ee, yine e, ortopedi bölümümüz çok iyi. Protez, diz ameliyatlarını çok çok başarılı bir şekilde yapıyorlar. Türkiye'nin her tarafından hasta geliyor. Üroloji bölümümüzde de çok önemli adımlar attık. Prostat ameliyatlarını artık kansız plazma kinetik cihazımızla yapıyoruz. Ve böbrek taşlarını da böbreğin neresinde olursa olsun girip maden öğütür gibi e, holmium lazer denen Türkiye'de on merkezde bulunan bir cihazımızla eritip çıkabiliyoruz. En son yeniliğimizde onkoloji bölümümüzü açtık. Artık kanser hastalarında ilaçla tedavisini hastanemizde yapabiliyoruz. Şu ana kadar e, açılışımızın yedinci yılında yılda üç yüz binin üzerinde hasta bakıyoruz. Yani e, aşağı yukarı yedi yıl dersek iki milyon üzerinde hasta bakmışız. üç bin civarında anjiyografi yapmışız. on iki bin ameliyat gerçekleştirmişiz. E, bin iki yüz civarında bypass ameliyatı yapmışız. Ve kırk üç bin hastayı da yataklı odalarımızda yatarak tedavi etmişiz. E, gerçekten yatak sayısı olarak, e, genişlik olarak şu an Eskişehir'in değil, bölgenin referans hastanelerinden birisiyiz. E, bunun için de Emirdağlı hemşehrilerime e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. E,
Mustafa Bey, e, Belçika'da genellikle e, sağlık problemlerini genellikle Belçika'da yapıyorlardı. Biraz önce belirttiğiniz gibi çok ucuza ve e, ekonomik olarak dünyanın en e, e, teknolojideki ileri cihazlarını barındırdığınızı ve bu cihazların yanında da tecrübeli profesörlerle bu işi E, teknik, donanımlı şekilde yaptığınızı ifade ettiniz.
evet.
Bunu Belçika'daki derken, Belçika'da bel fıtığı ben kendim biliyorum. yüzde altmış beşinde sorun, e, ağır koşullarda olduğu için ve bu soruna çözüm bulamıyorlar. Genellikle ağrı kesici ve e, değişik ameliyatlarla e, ne diyeyim yarı e, sakat durumuna düşüyorlar. Sizin bu açtığınız yeni bölümde bel fıtığındaki herhalde problemi çözdünüz.
Evet. Mikro cerrahi yöntemiyle bel fıtığı ameliyatını hakikaten dünyanın en iyi şekliyle gerçekleştiriyor doktorumuz, doktorlarımız. Ee, ücret olarak da e, Avrupa'daki, Brüksel'deki, Gent'teki, Belçika'daki hemşehrilerimizin sigortaları burada geçerli. Çok cüzi farklar arıyoruz. Mesela bel fıtığı olan bir e, hastamız, hemşerimiz burada ödeyeceği para beş yüz euro, bin euro civarında bir şey. Yani çok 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 cüzi rakamlar. Yatak vesaire dahil.
Gazetetürk olarak bizi kabul ettiğiniz için Mustafa Bey çok teşekkür ediyoruz. Belçika'ya, Emirdağlı hemşerilerinize son sözünüzü alalım.
Evet. E, hemşehrilerime selamlarımı iletin. E, Allah onlara çoluklarıyla, çocuklarıyla orada en iyi şartlarda yaşama imkanını lütfetsin.
Teşekkür ediyoruz.